Efendim iyi akşamlar.
Kardeş, iyi akşamlar. 3 gündür 4 gündür herkes seni istiyor karşımda. Dur PK'yı da atalım. Dur PK atalım bu arada.
Öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vallahi abi neden istedikleri inan ben bilmiyorum.
İşte hediye attın diye ben düşünüyorum. O gün hediye atınca herkes Kuzey al Kuzey al dedi ama 8 tane bini var.
Yok, hediye için o kadar insanın yapacağını sanmıyorum abi ya. Yani sana günde kaç bin kişi hediye atıyor yani, onlara niye demiyorlar?
8 bini var. Yengecim merhaba. Ya işte 3.4 milyon. Niye dediniz lan? Niye? Niye lan?
Evet, onu ben de merak ediyorum.
Niye? Oğlum bu nasıl bir sistem? Siz her şey var. Kaç mikrofon? Önünüzde ne var öyle?
Alex onun öğrencisiyiz. Tamamen Alex'in dokunuşu.
Ebru Gündeş klip çekti biliyorsun öyle. Bilmiyorum hatırlar mısınız? <laughs> 90'lı yıllarda.
O vallahi abi o soruyu çok merak ediyorum.
Vay arkadaş.
Niye? Majesteleri Şerifli adam.
Yok yok seviyorlar seni diye.
<laughs>
Seviyorlar diye. Seviyorlar diye. Başka bir açıklaması yok.
Yok, geçmişte çok abi bizde şöyle bir düşünce vardır.
Ondan dolayı.
Biz başarılı insanlar her zaman arkasındayız. Laf ettirmeyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Burada halbuki bana laf eden edene ya.
Yani
İlk defa duyuyorum laf etmeyeni.
ya tabii başarılı insanı sadece bizde vardır o. Kötülemek, arkasında durmak yerine. Kaya abi hoş geldin. Biz öyle değiliz.
Pusu var mı pusu?
Başarılı insanları örnek almayı daha çok severiz. Savunmayı severiz.
Allah razı olsun.
Burada çok konulara girmek istemiyorum. Özelden sana anlatırım. Şaşırırsın.
Tahmin ediyorum.
Gerçekten şaşırırsın. Yani senin şarkında neler yaptım bilemezsin.
Benim hakkımda konuşulanları mı?
Hayal etme yani.
Benim hakkımda konuşulanları mı diyorsun?
Nasıl?
Benim hakkımda konuşulanları mı diyorsun?
Tabii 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 tabii.
Vay arkadaş ya.
Öc de almışlığım vardır.
Şaşırmıyorum artık.
Surat astırmıştım, ağlatmışımdır yani.
Ne var? Bana sövenlere mi?
Vinciklerini, tabii tabii vinciklerini bile yedim. Bilen vardır arada. O yüzden istiyorlar.
Allah razı olsun. O zaman dur bir dakika şunu yapayım ben, yayınımın bir klasiği olan.
Aha.
Şunu yapayım bir dakika.
Hız görevi geldi. Oğlum götü burada ya kurtardık ya kurtardık.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Sıçtık. Müziği açtık.
Yaralarım ağır, varsın olsun be.
O zaman özür dileyerek Onur abi kendi silahıyla vuracağız arkadaşlar. Bir görevini tamamlayın.
Hayır sakın sakın.
Tamamla tamamla tamamla.
Hayır hayır iki katı şu anda, iki katı. Sakın sakın.
Efendim?
İki katı şu an. Aha.
Dur dur.
Kim o ya?
Şu an değildi.
Günlerimi alma sakın bak pişman oluruz ha.
Ne yaptın abi Akın abi? Abi iki.
Abi.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Abi sakın binlerimi alma. Oo işte. Armağan'ı da King dedi ki.
Oo, Aslanı değiştireceğim bu arada. Kardeşim kusura bakma.
Bir kişiyi katmadık.
King Dede giriş yaptı.
O da dede.
King Dede giriş yaptı, kusura bakma.
Burada kurtarmalıydık ya. Nerede çıktı o ya?
Olur.
Majesteleri. Alper abim hoş geldin.
Hoş geldin Alper abi.
King Dede hoş geldin. Şerefli adam. Teşekkür ederim. King Dede sağ olun. Ama King Dede böyle çok haftada bir falan artık buralara uğruyor. Sana denk geldi gerçekten ya.
Biliyorum, hissettim.
Ama o aslanı
Güzel tesadüf.
Hiç yani alakası yok kesinlikle.
atmasaydın keşke. Alper bak bunun devamı gelecekse şimdi gelsin lütfen. Kuzey.
Abi ben buraya seninle PK'da yarışmaya değil, gerçekten o binlerce insanın hani böyle bir kitlenin bunu yan yana görmesini istediği için geldim. Ya ben bunu sen arkandan çok söylemişliğim vardır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Türkiye'nin en başarılı yayıncısı Onur Sermik'tir.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani ben buraya
Bunu birisinin söyleyebilmesi de güzel. Hayret. Teşekkür ediyorum ya. Ne kadar egosuzsun.
yani yan yana seninle gelmem benim ne kadar doğru yolda olduğumu gösterir.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Dur oğlum zaten yenemeyeceğiz.
Ama şimdi böyle söyleyip söyleyip bana pusu atma sakın.
Götü bu şekilde kurtaralım. Götü böyle kurtarırız. Bu arada Majesteleri biz 7 aydır tanışıyoruz.
Hayır hayır, böyle söyleyip söyleyip pusu atma.
O konuda da hiçbir şekilde yanlış anlama.
Kimle?
Majesteleriyle.
Ha öyle mi?
Biz 7 aydır tanışıyoruz.
Tamam.
Alper abim.
Çok selam olsun. Dur 20 saniye kaldı. Yine ne olacağı belli olmaz.
Yok yok biz pusu yapmayız merak etme.
Yok.
Doğru söyle.
Yani winini yani o winini alma pozisyonu olsa bile kapatırım.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be,
Bizde 8 tane var. Olsun.
Yapmayız abi yapmayız.
Bizde devam.
yaralarım
Vallahi yapmayız. Ya biz dostuz.
Oh çok şükür. Biz dostuz.
Biz sadece burada örnek aldığımız insanlara ilerlediğimiz yolda biz de buyuz demek istediğimiz pozisyon.
Çok teşekkür ederim. Siz nerede yaşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz abi?
İstanbul'dayız biz.
Ha nerede? Avrupa yakası mı?
Avrupa'dayız.
Evet.
İyi komşuyuz neredeyse. Bunu bir değerlendirelim bir gün. Siz beraber mi yayın yapıyorsunuz?
Tabii biz sürekli böyleyiz.
Ben burada mikrofonla koltukta çok yayın yapan gördüm ama iki kişi ilk defa görüyorum ya. Çok iyiymiş konsept.
İşte o yüzden.
Kaçta yayın açıyorsunuz?
Biz sabahçıyız ya.
Kaçta saat?
Biz yavru kurtlarız.
İzleyeceğim valla. O yüzden saat kaçta diyorum.
Ya biz 10'da açarız 12'ye kadar, 1'e kadar.
Tamam izleyeceğim sabah. Çok memnun oldum.
Olur olur abi. Biz de çok memnunuz.
Biz de çok
İkinize
Çok da tutmayalım.
memnun olduk.
sevgilerimi yolluyorum.
Çok saygılarımızla.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Selametle.
Görüşmek üzere.
ağır, varsın olsun. Sin.